Senin hayalin nokta com'da ilan yayınlamak sandığınızdan daha kolay. Sağ üstte bulunan ilanını yayınla butonuna tıklayarak ilan yayınlama serüvenine başlayabilirsiniz. Açılan yeni sayfada bulunan sanal tur oluştur ve sanal tur dosyam var seçeneklerinden sanal tur dosyam var seçeneğine tıklayarak sanal tur zip oluşturucusu adımını atlayabilir. Eğer sanal tur dosyanız yok ise sanal tur oluştur seçeneğine tıklayarak üç yüz altmış sanal tur oluşturabilirsiniz. Açılan sanal tur oluşturucu sayfasından başla butonuna tıkladıktan sonra resimlerinizi seçerek sanal tur oluşturucu içerisine yükleyebilirsiniz. Sol üst kısımda bulunan ayarlar bölümünden otomatik rotasyon, kontrol düğmeleri ve tam ekran düğmesi seçeneklerini seçerek sanal tur dosyanızı özelleştirebilirsiniz. Resimlerinizin yüklenmesi internet hızınıza göre değişiklik gösterebilir. Tamamen yüklendiğini yukarıdaki zil bölümünden başarılı bildirimi ile anlayabilirsiniz. Fotoğraflar tamamen yüklendikten sonra sağ alt köşede bulunan fotoğraf yöneticisi bölümündeki ilk görünüm butonuna tıkladığınızda sanal tur resminizin hangi yöne bakması gerektiğini seçmiş olursunuz. Bağlantı noktası oluştur butonuna tıkladığınızda ise gelen logoyu fotoğraf üzerinde herhangi bir konuma sabitleyip logo üzerindeki kalem simgesine tıklayarak bir sonraki fotoğrafa geçmesi için iki fotoğrafı birbirine bağlayabilir ve geçişini sağlayabilirsiniz. Fotoğraflarınızın sanal tur geçişlerini tamamladıktan sonra sağ üstte bulunan sanal tur oluştur butonuna tıkladığınızda senin hayalin zip klasörünüzü mevcut bilgisayarınıza yükleyip ekranda açılan kapak fotoğrafı seç bölümünden ilanınızın kapak fotoğrafını seçtikten sonra dosya seç ve yönlendir butonuna tıklayıp sanal turunuzun oluşturucu bölümünü tamamlayabilirsiniz. Sonrasında gelen bildirimde çık butonuna tıklayarak sonraki adıma geçiş yapabilirsiniz. Açılan yeni sayfada ilanınıza uygun kategoriyi seçip devam butonuna tıkladıktan sonra ilan bilgilerinizi doldurabilirsiniz.
Detay bilgilerini doldurduktan sonra bilgisayarınıza yüklemiş olduğunuz Senin Hayalin zip dosyasını seçip ilan verme kurallarını kabul ederek devam butonuna tıkladığınızda açılan sayfada ilanınızın ön izlemesini yapabilirsiniz. Ön izleme sayfasındaki devam butonuna tıklayarak açılan yeni sayfada ilanınızı dilerseniz yıldız ilan olarak yayınlayabilir veya yıldız ilan seçmek istemiyorum kutucuğunu işaretleyerek ilanınızın yayınlanma sayfasına geçiş yapabilirsiniz. İlanı yayınla butonuna tıklayarak ilanınızı yayınlayabilirsiniz. Bu süreçte ilanınız onaylanma sürecine girer ve herhangi bir sorun olmadığı takdirde ilanınız yayına alınır. Her zaman dediğimiz gibi biz ise senin için hayallerimizin daha başındayız. senin hayalin nokta com.